Merhabalar ve selamun aleyküm. Neden selamun aleyküm? E, çünkü T R T'de kullanamadığımız için, yasaklı olduğu için yasak olan şeyin üzerine gideceğiz. Ee, yani Japonca yasak olsaydı Japonca'nın üzerine giderdik. Komünizm yasak olsa komünizmin üzerine giderdik. Sosyalizm yasak olsa sosyalizmin üzerine giderdik. Ee, beş bin dokuz yüz on altı sayılı e, Mustafa Kemal'i Koruma Kanunu yasaksa onun üzerine gideriz. Bugün yirmi dokuz Haziran iki bin on sekiz Cuma. Üçlememize devam ediyoruz. Hangi üçlememize devam ediyoruz? Ee, ne dedik? Okullardaki, okulların dışındaki heykellerden bahsettik. E, büstlerden bahsettik. Mustafa Kemal büstlerinden, e, yani İngiltere'deki okulların dışındakilerden bahsettik. E, sınıfın içine girdik istek üzerine. Bir tarihçimiz istemiş. Sınıf içine girdik. Sınıfı da çektik. Sınıfta da gördük. E, ne heykel var, ne büst var, ne resim var. Şimdi e, bana diyorlar ki e, neden uğraşıyorsun e, Kemalizmle, Atatürkçülükle, Atatürk'le neden uğraşıyorsun diye soruyorlar. Konum bu değil ama kısaca şunu söyleyeyim. Kemalizm Türkiye'ye giydirilmiş bir deli gömleğiydi, deli gömleğidir. Bütün sorunlarımızın olmasa bile birçok sorunumuzun temelidir. Temelidir. Yani temel sağlam değilse katları boş verin diyeyim. Bunu ayrıca irdeleyeceğim, geleceğim. Bugün değil ama başka bir konuda. Konumuzu dağıtmıyoruz. Bugün konumuz e, Atatürk denmesi, Mustafa Kemal'in soyadını Atatürk denmesi. Şimdi bunu doğal mantıkla irdeleyeceğiz. E, Türkiye'de e, normalleştirildiği için insanlarımız bunu herhalde sorgulamadılar, sorgulayamadılar. Şimdi şurada otuz altı Osmanlı padişahı var. otuz altı Osmanlı padişahı var. Hiçbirinin e, soyadı, yani soyadı kanunu yok diyeceksiniz de yani sıfatı diyelim, e, adı diyelim, e, yani ön adı diyelim, şeyi diyelim. Atatürk, iddialı Atatürk diye bir şey yok. Ondan öncesi Selçuklular var. E, işte Metehanlar var. İşte Orta Asya'ya gidin, gidin. E, bir kere e, yani e, kişinin kendisine e, soyadı koyması, böyle iddialı bir soyadı koyması bir kere yanlış. Yani bizim kültürümüzde yok. Bizim e, bizim coğrafya, coğrafyanın kültürü, kültüründe yok. Bizim coğrafyanın kültürü e, nedir? Mütevazılıktır. Anadolu'nun kültürü e, alçak gönüllülüktür. E, bu fakir diye başlarsın söze. E, Şeydir yani, çok çirkindir iddialı bir şey koymak, soyadı koymak. Şimdi diyecekler ki yine efendim Türkiye'yi kurtardı. Velev ki kurtardı, tartışılır. Bir, asker olarak kurtardıysa görevini yaptı. Bugün bir general çıksa, bir toprak alsa, ekstra ayrıca bir hak iddia edebilir mi? Edemez. Ki tek başına tırnak içinde yani kurtardıysa, kurtardı mı, bağladı mı, ne yaptı? Ayrı konu. Ee, şimdi şöyle devam ediyoruz. Atatürk. Ne demek? Türklerin atası. Şimdi ee, ya benim babam bin dokuz yüz yirmi beşte doğmuş. Mustafa Kemal'le yaş, yaş farkı kırk. Nasıl oluyor atam? Babamla yaş farkı kırk. Değil mi? Böyle şöyle bir aradan yüz sene geçer. Bir bin, ne bileyim, hadi bir beş yüz sene geçer. Dersin ki atası, Türklerin atası. Dedem bin dokuz yüz bir doğumlu. Arasında kaç yaş var? Kabaca eğer doğruysa doğum tarihi bin sekiz yüz seksen bir ki yanlış diyorlar. yirmi sene var. Şimdi dedemin atası mı? Babamın atası mı oluyor? Şimdi e, e, mesela bizim kültürde yine bir ara hatırlarsınız doksanlarda bir Barbaros muydu neydi? Birisi çıktı şarkı söyledi, ben sizin babanızım dedi. Adamı az daha döveceklerdi. Adam ortadan kayboldu gitti. Yani hoş bir şey de değil. Bana sormadan birisi babalık iddia ediyor, atalık iddia ediyor. Yani otuz altı padişahın hiçbiri böyle bir şey iddia etmemiş. Yani kendisine e, nam koyan, ne bileyim bak, bakın birinci Mustafa deli, de, de, delilikle anılıyor. E, dördüncü Murat Bağdat Fatihi denmiş. Dördüncü Mehmet'e Avcı denmiş. Birinci Mahmut'a Gazi denmiş. Bu arada e, padişahlarımızı sorsak, desek ki mesela e, birinci Abdülhamit'le ikinci Abdülhamit arasında kaç padişah var desek, yedi padişah, çoğu bilmez. Yani bir ölçü bu. E, e, bizim tarih sadece bin dokuz yüz yirmi üçte başlamıyor. Tekrar ediyorum.
Ee, işte üçüncü Osman'a Sofu denmiş. Ee, üçüncü Mustafa'ya ilk yenilikçi denmiş. birinci Abdülhamit'e islahatçı denmiş. üçüncü Selim'e bestekar denmiş. Var mı Atatürk? Yok. Kim bunlar peki ya? Yani bunların ata, Türklerin atası deyince bunların da mı atası oluyorsun? Ya o, aslında Mustafa Kemal'in de haberi yok buradan, bu Atatürk şeyinden haberi yok. Bu bir proje. Proje, bize giydirilmiş bir proje. Bir deli gömleği. Bir konu mankeni bu. Bunun arkasında işler çevriliyor. Bunun arkasından işler çevriliyor. Mesela bir, bir iddia, bunu ayrıca sö- tekrardan söyleyeceğim. Kişiyi konuşturabilir miyim, konuşturamaz mıyım? Yahudi, Yahudiler dünyada iki tane devlet kurdu diyorlar. Birisi İsrail, birisi Türkiye. Rezerv devlet. Yani Türkiye rezerv devlet. Yedek devlet. Ne kadar zoruma gitmişti. Ee, ondan sonra bunu Ilgaz Zorlu söylemişti. Bunu ayrıca geleceğim. Şimdi değil ama. Başka bir konuda. Ee, işte bestekar demiş. Abdül, Abdülmecit tazminatçı demiş, e, ta, e, tan, e, tanzimatçı denmiş. Ta, e, e, ta, pardon taz. E, Abdülaziz işte suikaste gitmiş. Beşinci Murad'a deli denmiş. E, Abdülhamit'e neler söylendiğini söylemek istemiyorum. O, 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 o çirkin bir saldırıydı. Aslı aslar olmayan. Yani buyurun. Bu kadar padişah var ya. otuz altı padişah var ya. Ey sen derken yani proje. Bunların atası mısın sen ya? Ya bunlara saygısızlık olmuyor mu? Hakaret olmuyor mu? Hoş bir şey mi bu ya? Bunları nasıl silip atıyorsun sen ya? Yok mu kimse ya bu, bu işe dur diyecek birisi ya? Bu işe, bu çirkinliğe dur diyecek birisi yok mu abi ya? Şimdi dünyada bunun örneği var mı? Ee, mesela Fransa'da De Gaulle'e e, Fransızların atası dense, ata Fransız dense, De Gaulle'ün soyadı değiştirse, Churchill'e veya kimi uygun görüyorsanız İngiltere'ye, Churchill'i kabul etmiyorlar çoğu. Churchill'e ata İngiliz dense, e, ne bileyim Saddam'a ata Irak dense, Libya'da e, şeye ata Libya, Libyan dense, Kaddafi. Hadi onları da kabul etmiyorsunuz. Size devrimci örnek vereyim. Fidel Castro mesela. Fidel Castro'ya e, ata Kübalıların atası dense, ata Cuban, ata Kübalı, ne, e, İngilizce Cuban deniyor. Ondan sonra e, yani var mı böyle bir örnek dünyada? Yok. Lan bula bula Türkleri buldunuz be. Vay be. Nasıl bir nasıl bir kazıksa artık bu. Şimdi e, yani Bu nasıl bir telaş? Nasıl bir panik? Neyin saklanmaya çalışılması? Ee, soyadı sen kendin koyuyorsun. Kendin derken yani işte koyanlar koyuyor. Proje kime aitse İngiliz Yahudi projesi bu iş. İngiliz projesi. Ne kadarında İngiliz var, ne kadarında Yahudi var tartışılır. Ama Yahudi yine başat görünüyor. Ee, üstte görünüyor. Pardon. Yani bu proje Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulması, rezerv devlet olarak kurulması diyelim tırnak içinde hadi. Ee, yine başat bu işlerde şey var. Ee, Siyonizm var. Ee, yani bunu saklamak için yahu nedir bu ya? Yani bu kadar mı panik halindesiniz? Bu kadar mı saklamanız gerekiyordu? Heykellerle, resimlerle, büstlerle. Ve bu bu kadar sürer mi ya? Bu halk bu kadar keriz mi? Bu kadar mı beyni yıkandı ya? Kanunlarla koruyorsunuz beş bin sekiz yüz on altı ile bilmem neyle. Nedir bu korku? Nedir bu korku rejimi? Ve ne kadar daha sürecek? Ne kadar daha hakarete maruz kalacağız? Yani e, evet, bağlayalım bu kadar. Tekrar ediyorum. E, ATATÜRK demek, Türklerin atası demek. Bu kadar padişaha ve Selçuklusu var bunun, Orta Asya'sı var. Hepsine, hepsine hakaret demek, saygısızlık demek, ben sizin babanızım demek. Ondan sonra Barbaros gibi. Ee, bu işin e, sorgulanması ve bir an önce halledilmesi gerekiyor. Bir türlü ben kafamdan atamadım bunu. Yani bir türlü kafamdan atamadım. O kadar e, gündem geliş, değişti, şu oldu, bu oldu. Fakat yok. Yani bu işin çözülmesi gerekiyor. Yani bu deli gömleğimizden, deli gömleğinden bizim kurtarılmamız gerekiyor. Deli gömleğinden kurtarılmamız gerekiyor. Evet. E, şimdilik bu kadar. E, görüşmek üzere. Kolay gelsin.